Evet arkadaşlar, projemize son bir iki düzenleme yapmaya başlayalım. Şimdi ben buradan mobil görünüme geçiyorum. Bakın mobil okey, tamam, herhangi bir problem yok. Masaüstü dörtlü. Şimdi iPad mini'ye geldiğimde ben yedi yüz altmış sekiz pikselde bunun ikili olmasını istiyorum. Şimdi böyle bir problemim var. yedi yüz altmış sekizde nasıl yapacağım? Şimdi Flexbox'ta, Flex yapısında şöyle bir olay var arkadaşlar. Ben içerisine bundan sekiz tane daha I M G div koysam bunu aşamam. Çünkü neden aşamam? Ee, şöyle, aynı benim Flex Direction Automatic Row'sa veya Justify Content Automatic Flex Start'tan nasıl başlıyorsa bu Flex'in default Flex Wrap değeri no wrap. Peki ne bu arkadaşlar? Wrap, no wrap. Yani içerisine e, müdahale edilemez gibi düşünebilirsiniz. Şöyle. Bakın ben buraya gelip I M G main div'e bu görünüm için e, flex wrap wrap dersem bakın width'i kaçsa artık ona göre işlem yapabiliyorum. Flex wrap wrap dediğimde. Okey. Şimdi flex wrap wrap dedik. Sonra I M G div'e geliyorum. Bakın. Burada ben width'ini bunu arttırabilirim. Örneğin dört yüz piksel gibi bir çözüm yapabilirim. Veya üç yüz piksel neyse. Ama bu iyi bir çözüm mü? Şimdi o önemli. Bana göre iyi bir çözüm değil. Şimdi bu flex wrap wrap mantığını eğer burada anladıysak müdahale edilebilir. Şimdi aynı mantıkta ben komplesine de müdahale edip aynı Bootstrap'te nasıl responsive görünüm kazandırıyorsak flex wrap kullanarak arkadaşlar içeride işte masaüstü için yüzde yirmi beş yani dörtte bir gözüksün. Sonra burası için yüzde elli gözüksün. E, mobil için yüzde yüz gözüksün diyebilirim. Flex wrap wrap dedikten sonra yani flex wrap'in non wrap'ini aşıp arkadaşlar müdahale edilebilir konuma getirirsem bunu, bu işlemi yapabilirim. Okey. O zaman bu işlemi yapalım. Şimdi geldim arkadaşlar. Flex wrap wrap nereye diyeceğiz? Şuraya diyeceğiz. Bakın. Flex wrap wrap dedim. Sonra masaüstü görünümüne bir bakalım arkadaşlar. Flex wrap wrap dedikten sonra burada I M G div'in artık width'ine ben şöyle width, width değerini kaldıracağım. Geleceğim buraya. Flex yüzde yirmi beş diyeceğim. Şimdi yüzde yirmi beş dediğimde attı. Neden? Şuradaki border'dan e, kaynaklı olsa gerek. Bakayım bir border'dan mı?
Ee, yani bir patlayan bir şey var. Şimdi bu yüzde yirmi beşi, ha şu margin right. Margin right arkadaşlar. Margin right artı border. Evet. Şimdi border da dahil etti buraya. Gördüğünüz gibi. Şimdi o halde ben burada margin right'ı kaldıracağım. Artı border'ı da dahil etmesini istemiyorum. Bu sebeple tüm sayfamda geçerli olması için box sizing border box diyeceğim. Şimdi img div'e gidelim. Img div'e. Şuradaki margin right'ı bakın uçurdum. Bunu yorum satırına aldım. Sonra tüm sayfamda geçerli olacak şekilde. Bunu nasıl yapıyorum? Yıldız ile yapıyorum. Ve geliyorum bunun içerisine box sizing border box. Şimdi bunu dedikten sonra bakalım etkilenecek mi? Bakın box sizing border box dedik. Eğer e, width değerini, bir dakika. Şimdi yenileyelim. Width değerini uçurmuş olmam lazım. Neredeyim ben? Burada. Ha, width değerini daha uçurmadım. Şimdi width değerini de uçuracağım. Bakın bunu da aldım, uçurdum. Sonra geliyorum arkadaşlar. Flex yüzde yirmi beş dedim. Şimdi kontrol edelim. Bakın. Box sizing border box'ı kaldırdığımda buradaki border'dan kaynaklı olarak aşağı indi. Buradaki box sizing border box'ın önemini anlayalım. Bakın flex yüzde yirmi beş dediğimde hepsini yan yana getirdi. Şimdi bu işlemi yapalım arkadaşlar. Ha, yaptık zaten, tamam. Peki ben bunun arasını nasıl açabilirim? Bunun arasını bizim Flexbox'ta gap yapımız var. Yani şuraya gelip gap örneğin yirmi piksel dersem bakın bunun arasını bu şekilde açabilirim. Tabi gap dedikten sonra bu img div artık yüzde yirmi beş değil. Buna göre bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Örneğin yüzde yirmi. Peki bu güzel kullanım mı? Bana göre değil arkadaşlar. Yani şimdi gap'e göre şimdi tam oturmadı mesela bu. Yani şöyle kapatalım. Ee, şimdi gap verdik, yüzde yirmi dedik. Ona göre buraya sığdırdı da. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. Yani siz hiç mesela gap yüzde yirmi gibi bir şey gördünüz mü mesela Bootstrap class'larında falan? Görmediniz. Nedir? Hep yüzde yirmi beş, yüzde elli. Yani dörtlü ise yüzde yirmi beştir. İkili ise yüzde ellidir. Şimdi ben bunu şöyle müdahale etmek istiyorum. yüzde yirmi değil de yüzde yirmi beşlik müdahalede ben buna bulunmak istiyorum. Sonra e, gap'ten dolayı patladı. Şu gap'i bir kaldıralım. Şu gap'i kaldıralım. Şimdi ben buna yüzde yirmi beş dediğimde e, gap'siz bunu işlemi nasıl çözebilirim arkadaşlar? Şimdi Bunun üstüne bir tane daha div atarsam ve buna yüzde yirmi beş dersem, daha sonra bu img div ile bu div arasına yirmi beş piksel bir boşluk atarsam, yani şu araya bir tane daha div atarsam e, bu işlemi sağlamış olurum. Umarım burayı anlamışsınızdır. Yani bakın şöyle bir margin yirmi beş piksel değeri vereyim. yirmi piksel değeri vereyim. yirmi piksel değeri vereyim. Şimdi sığmadığı için bakın aşağı attı. Ama ben buraya değil, neden aşağı attı? Flex yüzde yirmi beş burada. Şimdi ben şöyle yapacağım. Bir tane daha div etiketi açacağım buraya. Ona flex yüzde yirmi beş diyeceğim. Daha sonra gelip img div'e şöyle bir margin değeri vereceğim. Margin değeri verip arkadaşlar ne yapmış olacak? E, kapladığı div, kapsayıcı div ile, yani yüzde yirmi beşlik şu div ile bu img div arasına bir yirmi beş piksel margin değeri verecek ki o halde gap gibi bir görünüm kazanmış olurum. Şimdi bu işlemi yapalım. Geldim arkadaşlar buraya. Şimdi kaldıracağız e, şu eskileri. E, eskileri dediğim şunları kaldıracağız. Şimdi şunları kaldırdım. Bir tanesi kalsın. Daha sonra geliyorum, bir tane div etiketi açtım. Bunları bunun içine alıyorum. Şimdi içine aldıktan sonra class dedim. Img res div diyelim mesela. Responsive div gibi bir şey diyelim buna. Sonra kaydettim bunu. Geldim arkadaşlar. Artık img res div'e ben yüzde yirmi beş diyeceğim. Şimdi şöyle şuraya bir yere gidelim. Neredeyim? Img div'di bu. Img res div dedim. Sonra flex yüzde yirmi beşi bakın burada yorum satırına aldım. Ve buna gelip flex yüzde yirmi beş diyorum. Şimdi bunu dedikten sonra bakalım bir kontrol edelim. Ee, neden böyle oldu? Img res div class'ımı kaydetmedik. Bir saniye. Tamam. Şimdi img div'deki şeyi kaldırdık mı? Onu kontrol edelim. Img div'deki flex'i kaldırdık. Tamam. Flex wrap wrap tamam. Şimdi problemle bir kontrol edelim. Şimdi sağ tık incele diyorum. Img res div flex yüzde yirmi beş, img main div flex wrap tamam. Ha şu an bir tane var ondan. Problem o. Yani herhangi bir problem yok. Şimdi geldim. Bundan dört tane istiyorum arkadaşlar.
Bundan dört tane istiyorum. Img res div. Şunlar img main diyor. Şu ikinciyi uçuruyorum. Bakın. Bunları uçurdum. Sonra şu img res div'den artık üç tane daha alacağım. bir, iki, üç. üç tane daha verdim. Sonra bakıyorum. Tamam, istediğim gibi geldi. Bakın img main div'deyim. Img res div. Sonra bu img div'e bir margin verirsem kapsadığı ile, bakın kapsadığı ile margin örneğin yirmi piksel ver, verirsem ne, nereye verecek burayı? Bakın şuraya verecek. Yani yüzde yirmi beşe bir margin atmış aldı. altmış, altmış oldu, gördünüz mü? Dolayısıyla hepsine verdiğimde ben bunu ne olmuş olacak arkadaşlar bu sayede? Ee, aynı gap gibi bir görünüm kazanmış olacağız. Yani img div'e ben gelip img div nerede? Img div şurada. Bir margin yirmi piksel atarsam bu işi çözerim. Şimdi bakın yirmi pikseli attım. Tamam. Sonra iniyorum. Şimdi mobil görünümde width yüzde yüz. Bakın artık burada flex yüzde yüz olacak. Buraya geldim. Img div width yüzde yüz değil. Bunu yorum satırına aldım. Burası flex yüzde yüz olacak. Tamam. Ve e, flex yüzde yüz verdik. Şu görünümde şu görünümde arkadaşlar geliyorum buraya. Img res div bakın yüzde yirmi beş gözüküyor. Bu görünüm için ben img res div'e ne diyeceğim? Ee, yüzde e, şey yanlış verdik bu arada az önce. Şuraya gelip width yüzde yüz kalacak. Img res div'e nokta img res div'e img res div'e geleceğim. Flex yüzde yüz diyeceğim. Daha sonrasında şunu alacağım arkadaşlar. Aa, tablet görünümü için şurayı kopyaladım. Bir tane daha verdim. Ve şunları kaldırdım arkadaşlar. Img res div'e geleceğim. Flex yüzde elli diyeceğim. Şimdi kontrol edelim. Img res div flex yüzde elli neden gelmedi? Yanlış yere mi verdik? Ha, şurayı dokuz yüz piksel.
dokuz yüz piksel yapacağım. Tamam. Şimdi tekrar sağ tık incele dedim. Bakın mobil iPad görünümünde ikili, büyüttüğümde dörtlü ve küçülttüğümde burada tekli görünüm kazanmış oldum. Şu neden margin şey yapıyor? Bakalım bir. Şuradaki marjinden dolayı arkadaşlar. Yok, marjinden dolayı değil. I M G restive. Flex yüzde yüz tamam. Sonra girelim içerisine I M G div. Width yüzde yüz. Şuradaki width yüzde yüzden kaynaklı. Tamam. Şimdi şu width yüzde yüzü buradan kaldırıyorum. I M G div'in içerisindeki width yüzde yüzü kaldırdım. Sonra bakalım herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntımız yok. on numara. Evet. Büyüttüğümde bu hale gelmiş oldu. Aynı Bootstrap gibi gördüğünüz gibi yapmış olduk arkadaşlar. Nasıl ile nasıl yapmış olduk bunu? Flex kullanarak yapmış olduk. Aynı Bootstrap'i burada yapmış olduk. Çok iyi. Şimdi şu mobil görünüme bir daha çektim. Tamam. Sonra şuna çekelim. Bakın şurada bir sıkıntı var restoranlarla ilgili. Ben şimdi şöyle bir şey istiyorum. Şimdi ana sayfa hakkımızda iletişimi şöyle demin bir önceki şeyde derste gösterdiğim gibi arkadaşlar üste alacağız. Burger ortada kalacak ve bu ana sayfa hakkımızda iletişimi böyle yan yana yatıracağız. Şimdi bu işlemi yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şunu ne dedik? I M G şu pardon incele dedim arkadaşlar. Şunu ben ne yapmak istiyorum? Bakın footer e, bunu üst üste taşımak istiyorum. Dolayısıyla şuradaki footer arkadaşlar flex direction column diyeceğim. Üst üste getirdim. O halde bunun görüntüsü nasıl olacak mobilde? Flex direction column olacak. Yani ben footer'ı bir kere nokta deyip flex direction column diyeceğim. Şimdi dokuz yüz'e gerek yok. Şunu alıyorum. Şuraya geldim. altı yüz piksel için bu işlemi yapabilirim. Hatta şuradan yapalım. Nokta footer dedikten sonra bir tane noktayı fazla attık bakın. Şunun parantezini kapatacağım. Kapattım arkadaşlar. Daha sonra flex direction column dedim ve bunu nasıl çektim? Bu hale çekmiş oldum. Şimdi footer'ın arkadaşlar height'ı şu an çok düşük. Ben bunu bir üç yüz elli piksel yapıyorum. Şimdi üç yüz elli piksel yeterli oldu mu? Oldu. O halde mobil için height'ını, height değerini üç yüz elli piksel yapalım. Tamam. Bu da tamam. Sonra Ne dedik? Şuradaki footer listi ben e, yatırmak istiyorum arkadaşlar. Yani mobilde sadece display flex desem benim bu işimi görür. Dolayısıyla footer list için nokta footer list için geliyorum buraya. Display flex diyorum. Okey. Bu da tamam. Sonra ana sayfa, hakkımızda ve iletişimi, bunları yan yana ayıracağız. Bakın li'den itibaren ben buna verebilirim. Şimdi margin top vermişiz. Nerede? Index'te. Şimdi margin top'a gerek var mı? Gerek yok arkadaşlar. Aslında olsa iyi olur <laughs> arkadaşlar. Fena değil. Güzel duruyor. Şimdi buna bir de margin right vereceğiz. Margin right on piksel kadar verirsem, hatta biraz daha arttırayım mı? Biraz daha arttırayım. Şöyle on beş piksel verdim. Tamam. Footer'ın footer listin içerisindeki li'ye şunu aldım, kopyaladım. Buraya verdim. İçerisindeki li'ye şöyle bir sadece mobille geçerli olacak margin right değeri veriyorum ki bu da on piksel kadar olsun. Bu da tamam. Yalnız sanki tam ortalanmadı gibi bir şeyler. Bakın footer list burada ee, bakalım soldan bir margin değeri var. Nerede verilmiş bu? Yani soldan bir ana sayfanın orada. Şu li'ye geleyim bir. Margin top. Footer list. Bakın soldan bir değer var burada. Footer list, border box tamam. Footer, height, flex direction, margin top. Yani ortalı mı? Tam ortalı mı bu? Bakalım. Justify content, space around. Şimdi ben bunu vertical olarak ortalayacağım arkadaşlar. Şimdi yatırdık bunu. Şurada ortalamak için e, y eksenine müdahale etmem lazım. Şuraya align items center diyorum. Şimdi align items center'ın üzerine geldim. E, justify content diyelim, pardon. Bir daha diyelim şunu. Justify content center diyelim. Yok, align items olacak. Justify content burada. Tam ortalıymış arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Align item center diyelim. Okey. Şunu kapattım mı bir şey değişecek mi? Bir şey değişmedi. Şimdi height'ı burada. Footer list. Footer list'in buradaki solda bir kırk değeri var. Nereden geliyor bu kırk? kırk.
Şimdi şuraya filter'a geleyim, kırk yazalım. Evet, padding inline start kırk piksel ul. Gördünüz mü? Padding inline style. Burada şöyle bir şey yapacağım. Ee, buna footer list için padding sıfır diyeceğim. Footer list için padding sıfır. Evet. Ve bu mobilde geçerli olacak. Şimdi footer list için geldim burada. Padding sıfır dedim. Evet, görüntü gayet başarılı arkadaşlar. Daha biraz daha e, şu ara, ara, ara mesafeyi şey yapabiliriz. Yani footer'ın üç yüz elli piksel değil de mesela üç yüz piksel diyelim. Bakın daha iyi oldu. Şurada footer'a height değerini üç yüz piksel yapıyorum. Tamam. Şimdi mobil görünümü böyle, masaüstü görünümü bu arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntım yok. Şöyle çektiğimde responsive olarak bunları elde etmiş olduk. Gördüğünüz gibi on numara beş yıldız bir flex kullanımını yapmış olduk. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersten itibaren hafif bir Bootstrap grid, yani bunu Bootstrap'te kullansam nasıl kullanırım? Önce bir ufak bir Bootstrap dersi işleyeceğim. Daha sonrasında bu Burger web sitesini bir de Bootstrap kullanarak yapacağız. Bakalım nasıl yapıyoruz.